Selam arkadaşlar, Dizi Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan Ada Masalı setinden yepyeni görüntülerini paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Dizinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çift olarak da sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Diziye dair Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdilikse benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.